Bir aşağı düştü gitti. <laughs> Burak aşağı. Ben de aşağı şöyle bir ineyim bakayım. Selamünaleyküm. Ha, acaba bak burada odun var.
Merhaba. <laughs>
Niye yapmışlar bunu? Demek ki bir sebebi olmalı.
Nereye gidiyor?
Buradan aa burada da bir odun var. Şöyle bir insem ben şuradan mesela. Buradan karşıya atlayabilir miyim?
Lan!
Allah.
Selamun aleyküm. Yes. Atladım ben karşıya.
Buradan bir tane taş düşürdü biri. Herhalde Burak'tı.
Taş mı düşürdü? Evet, Burak'ı izliyoruz.
Aha nereye gidiyorum lan?
Burak sırt çantasını almış. Tepelere çıkıyor.
Oradan da oraya atlayabileceğini sanıyor. Bir akıllı Burak zaten orada.
Halbuki burada bakın rampası var. Buradan yürüse çıkacak. <laughs> Bu arada Burak senin sesin hiç yok, onu söyleyeyim.
Oraya nasıl gittiniz?
Yani hiç duymuyoruz seni. Ben burada kaldım. Evet, geçmiş olsun.
Az daha düşüyordum.
Geçmiş olsun değerli futbol severler, Seray severler. Çıktım gibi. No! What? Nereye geldim ben? Ama nereye düşüp duruyor? Benim karakterim düşüp duruyor sürekli.
Hadi ben uçup atlıyorum.
Hah.
Oley! Ay!
Ben neredeyim şu an?
Yes! Yes! Diğer tarafa
Aha.
Siz nasıl geldiniz oraya?
geldik.
Orası neresi?
Oo biz geçtik. Biz geçtik.
Ben de geldim. Ben de geldim. Selamun aleyküm. What? No!
<laughs> Sen nereye gittin?
No! Ya nereye düşüyor bu ya? Ha geldim geldim.
Iska geçti.
Ha benim üstüme de çantalı biri düştü. Bırakın beni. Bırakın beni. Bırak beni.
Ben düştüm ben.
Oğlum beni bırak. <laughs> Babam, babam düşeceğiz babam.
Gel buraya.
Babam düşeceğiz.
Gel buraya.
Lan düşeceğiz. İstemiyorum. Düşmek istemiyorum. Düşmek istemiyorum. Ay.
Ay bakalım burası neresiymiş? Yeni bir yer. Aa kardan adam. Bırak beni oğlum, bakalım kardan adamı. Şuna zıplayalım bence. Hop hop. Aa! Bu ağırlık yaptı, onu kaldırdı. Kardan adam, kardan adam, elini ver bana.
Şapkasını aldım. Şapkasını aldım.
Gözünü kim çaldı? Kardan adamın her şeyini çalıyor mu?
Düşürdüm.
Kardan adamın her şeyini çalıyor mu? Ay kömürünü aldım.
Abi biz var ya 2 saattir boş uğraşıyormuşuz ya.
Gözleri çıktı. Neye?
Ulan bu sol taraftan gelince buraya çıkıyor bir şey yok.
Şu var, şu var, şu var.
Yo boşuna falan değil. Bence doğru yol bu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada şey var, burada şey var.
Burak sırtındaki yükün ağırlığını taşıyamıyordu.
Bir gelin, burada tartı gibi bir şey var. Burada tartı gibi bir şey var, bir gelin.
Burak!
Burada tartı gibi bir şey var, bir gelin.
Dostum indi aşağıya.
Burada tartı gibi bir şey var, bir gelin.
Geliyoruz geliyoruz. Tamam biliyorum oğlum da ne işe yarayacağını anlamadık işte.
İkiniz bir onun üstüne çıkın. İkiniz bir onun üstüne çıkın.
Evet
Ay üçünüz.
Merhaba.
gerçekten. Dur çıkmaya çalıştım.
Ben kardan adamı götürüyorum.
<laughs> Kardan adamın kafasını almışlar.
Arkadaşlar ben 100 kilo olduğum için.
Gezdiriyorlar. Tamam herkes geçsin buraya. Ova. Evet ama tamam da olmaz ki böyle.
Benim motor.
Birisi buz getir.
Abi o da bu buzdan oraya tırmanacağım.
Tamam ben buzu getiriyorum. Çekilin.
Buzdan oraya tırman. Onu yo sağ tarafa çek.
Ama buzu getirirsem kırılır. Şey olur.
Buzun üstüne çık.
Yeah.
Ne demek o?
Ne bileyim.
Ya indirseniz asansörü. Ne yapıyorsunuz siz orada? Dağlara taşlara çıkıyorlar ya.
Baba hani babam.
Efendim oğlum.
Hani buz getirmiştin ya, yeni bu buz, hani şu diğer buz eridi diye.
Evet, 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 evet.
Onun üstüne çıktım. Sonra da o havada
Tamam, asansöre çık, nasıl çıktığını değil, oraya nasıl gittiğini sordum. Buradan zıplanmıyor ki, uzak kalıyor.
o diğer büyük buzdan bu buzun üstünden atladım, şu senin üstünde durduğun şeyin üstüne. Sonra da bunun üstüne atladım.
Hah.
Tamam. Ah indirdim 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 indirdim.
Baba atla atla.
Atladım. Yes! Onların ne hali varsa görsün oğlum. Gel biz gidelim.
Ya böyle bir şey mi var ya?
La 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 la
<laughs> Böyle bir şey var ya.
Gidelim biz.
la la.
Vallahi uğraşmayacağım, gideceğim ben.
Aynen, hiç vallahi uğraşamayacağım ben de oğlum.
Ayıp be.
Ne halleri varsa görsünler.
Ayıptır ya.
Bize ne ya?
Aa! Şey yapacağız.
<laughs> Merhaba.
Ne o? Şuradan kaymaca yapacağız.
Kayacak mıyız?
Dur. Şey buldum ben. Hop. Nasıl olacak bu? Nasıl olacak bu işler dedim. Kurt kuzuyla yan yana. Ay, müzik de çok güzel. Şunu şuraya çekeyim şöyle. Yay!
Binemiyorum ki.
Bindim üstüne.
Ayaklarımız bunlara yapışıyor.
Hani yapışmıyor benimki. Şöyle yapınca.
Benimki yapıştı.
Aa yapıştı ama gitmiyor lan. Gitsene.
Bak benimki yapıştı bak.
Benimki niye yapışmıyor oğlum?
Yuppi yuppi.
Aa, yapıştı. Yes.
Bu ne? <laughs> Ne yaptın?
Happy happy happy.
Kayıyorum.
Happy happy happy.
Abi ben kaldım burada. Lan ben nasıl gideyim?
Uy.
Yes! Bu işlerin uzmanıyım. Selamun aleyküm, kaykay yapıyorum.
Ala.
Woohoo! <laughs> Ay çok eğlenceliymiş. Ay aşağı düşüyorum. No no. Aşağı düşüyorum. Biri bunu beni ayağımdan çıkarabilir mi please?
Şır.
Şimdi. Aa, ben yukarı geldim. Siz neyle uğraşıyorsunuz orada? Şşt, selamun.
Şunu çevireceğiz, şunu çevireceğiz.
Ay düşüyordum. Niye çevireceksiniz? Amaç ne orada?
Çevirince yukarı çıkıyor. Bu tarafa. Benim çektiğim tarafa doğru.
E tamam da düşünce yukarı, amacınız yukarı çıkmaksa zaten yukarı çıkıyoruz biz. Çıktık yani, yukarıdayız şu an. Tamam da bunlar ne oluyor bunlar yukarı çıkınca, onu anlamamız lazım. Şöyle kendimi bir çektirebilsem. Evet, olmadı. Hop. Aa, ben bunun üstüne çıktım mesela. Ha, bak sen ne yapacaksın biliyor musun oğlum?
Benim olduğum yerin yukarısına bak. Orada başka bir tanesini de şey tutuyor.
Tamam.
İple. Gördün mü?
E tamam.
İşte onun üstüne çıkınca o diğeri yükseliyor.
Ama bak bu iniyor.
İşte bunun üstüne çıkınca o diğeri yükseliyor.
Tamam da.
Orada üçümüz duracağız.
Tamam o zaman ben şöyle bir şey deneyeceğim.
Biri burada duracak.
Yani şu kutunun üzerine çıkmamız gerekiyor belli. Tamam mı? Şunu çekelim, öbür tarafa koyalım o zaman.
Ya, Ahmet abi ne yapıyor ya?
Şuraya. Ne yapıyorsun Ahmet?
Ya geldi geldi beni atıyor, başka yerlere götürüyor ya.
Bak ya.
Burak yanıma gel Burak.
Tamam da buraya çıkmamızın ne manası var? Oradan zıplayamayız ki.
Abi bak şimdi iyi bak, iyi bak şimdi.
Karşıya atlayacaksın oradan karşıya.
Burak.
Hop. Tamam.
Tamam. Ama hiç ağırlık
Ne oldu?
Abi bir kişi, bir kişi, bir kişi çıksın, bir kişi.
Bir kişi evet evet.
At Egemen'i aşağı. Ya da sen atla.
<laughs> Ben kendim attım aşağıya.
Heh. Heh, atla karşıya. Heh. Heh.
Tamam.
Çıktı mı?
Şimdi in Burak, in Burak
Yay!
Çıktı.
aşağıya. İn Burak aşağıya.
Ben...
Tamam.
Tamam. Hazır mısınız?
Çık sen de, sen de çık.
Dur! Yanlış yaptım. Dur dur dur.
Ya Allah'ım ya. Ya yine
Ya ben
Oğlum beni çek.
çıkamadım.
burada ne yapıyorum?
Babam beni çek. Oğlum beni çek babam. Oğlum.
Oğlum palyaçom benim.
Geliyorum.
Babasının küçük minik palyaçosu. Çek babayı. Çek babayı. Bıraktım ben elini.
Yeri tuttum bir dakika.
Babam!
Hayır, hayır bırakma bırakma.
Tutamadın. Tamam. Bıraktım şimdi. Mecbur bıraktım. Aa, kafamdan çekiyor. Tamam bırakabilirsin. Bırakabilirsin. Bıraksana beni. Bırak. <laughs> Tamam. Şimdi.
<laughs> Ben de geldim.
What? Burası niye var o zaman?
Orada kutu vardı işte.
Yay!
Orada kutu vardı
Bir kale bulduk.
Bekle bekle.
işte.
Bir saniye, bir saniye Egemen, bir saniye dur.
Ama şimdi Burak <laughs> yazık o
O da geliyor, o da geliyor.
Ben gelemiyorum abi, bir dakika ben gelemiyorum.
da can çek. Sen gelemezsin ki, imkan yok.
Bir dakika anladım. İki kişi diğer tarafa.
Abi çek kafamdan çek.
Dur. Dur.
Kafamdan çek.
Tam çekeceğim ama yavaş yavaş gelmem lazım. Bekle dur. Tutabildin mi kafanı?
Tutamadım, tutamadım, tutamadım.
İki kişi şu diğer şeye, üç
Tuttun mu kafanı? Dur.
Hayır.
kişi şu diğer şeye gidecek.
Yeri tut, yeri. Kafamı tut. Heh.
Nasıl tutacağım? Hayır! Hayır! <laughs>
Dur kafamı bırak, kafamı bırak.
Tutmuşum kafanı. Halbuki tutmuşum kafanı ya.
Dur kafamı bırak. Dur ben seni çıkartacağım yine yukarı bekle.
<laughs>
Sen çık abi. Sen çık ben bir şekilde geleceğim.
Tamam dur bekle.
Sen çık ben bir şekilde geleceğim.
Dur dur dur.
Ya. Ya.
Ben burada öyle bekliyorum.
Ya arkadaş zıplamıyor tam. Dur ben şuraya bir çıkabilirsem. Evet buraya çıktım. Neden çıktım? Bekleyin bekleyin.
<laughs>
Kolları yukarı kaldır oğlum. Koş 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 koş. Höbeley! <laughs> Buradan da kolları kaldır. Höbeley! Cumhurlops. Tamam. Şimdi sen gelemiyor musun yani?
Şimdi bir şey diyeceğim. Buradan ne yapacağım acaba ben ya?
Ya bak bence bir dakika ya bir dakika. Ben bulacağım şimdi. Şuraya gitmek gerekiyor tamam mı? Burada bir mekanizma var. Burak'cığım bir şey deneyeceğim. O kalktı mı yukarı?
Beni yukarı kaldırın. Beni yukarı kaldırın.
Biraz.
Ya şu kutuyu aşağı atsanıza. Kutuyu aşağı atsanıza. At şu kutuyu aşağı.
Hangi kutu?
Abi yukarıdaki kutuyu aşağı atsana.
Niye?
Ne?
Buraya koyacağım, buraya koyacağım. Ben gelemiyorum.
Abi o kutu burada lazım.
Lazım mı?
Evet.
Ama sen gelirsin, niye gelemiyorsun?
Nasıl lazım ya?
Gelinmiyor abi. Düşüyor bu, düşüyor. Bak üstüne çık.
Düşmezsin, düşmezsin. Bak. <clears throat> Kolları havaya kaldır, kolları havaya.
Hayır bak.
Sonra
Çünkü doğru
Kaldır
zıpla.
düzgün koymuyorsun.
kolun oynasın,
Hayır bak. Bak düşeceğim şimdi.
Tamam şimdi bir daha hızlı hızlı hızlı.
cezveler kaynasın.
Bak geldi.
Çıktım lan. Vallahi çıktım lan.
Tamam.
Ne yapıyoruz burada şimdi?
Helal olsun be. Şuradan buraya atlar mı? Kaldır kolu. Koş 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 koş. Höbeley! Aa çıktım valla. Buradan şimdi kaldır kolu. Koş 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 koş.
Beni kaldırın.
Höbeley! Cumhurlops.
Beni kaldırın.
Ondan sonra kaldır kolu.
Evet.
Koş koş koş.
Devam edin, devam edin, devam edin.
Höbeley! <laughs> Yes! Aa biz çıktık buralara.
Benim de yukarı çıkmam gerek şuraya.
Dın dın dın. <laughs> Bana
Benim
Ya buraya çıktık.
bak bana.
de şuraya yukarı çıkmam gerek.
<laughs>
Buraya çıktık da niye çıktık?
Şuraya.
Ben bunu bir çekeyim ya. Ben bunu bir çekeyim. Bunlar orada bu işe yaramıyor bu.
Abi bu tahtada bir şey. O tahtayı kullanacağız abi bu arada.
Allah! Nereye geldik lan biz?
Efendim?
O tahtayı kullanacağız abi.
Ben burada sizi bekliyorum.
Evet de burada olmayacak büyük ihtimalle. Aşağıda falan olması lazım.
Hayır, burada değil, aşağıda bir yerde kullanacağız.
Ben burada sizi bekliyorum. Tek başımayım.
Neredesin ki sen oğlum?
Arkadaşlar burada bir şey yokmuş. <laughs> Ben baktım.
Buradayım.
Tamam da o ne yapacağız? Şimdi onun üstüne çıktın mı oğlum sen?
Evet, onun üstündeyim.
Tamam bekle orada. Bak şimdi bak.
Kutuyu götürmeyeyim mi?
Böyle. Ha, buraya bir kişinin daha atlaması lazım. Çantalı buraya gel. Çantalı.
Burak, <laughs> Burak oraya git Burak.
Ya,
Çantalı.
Hepiniz bir gidin. Hepiniz bir gidin.
Burak oraya git Burak.
Ya buraya birinin daha atlaması lazım.
Hepiniz bir gidin. Ya ben.
Ben şey tahtaya çıkartacağım yukarıya.
Atlayabilecek misin oradan? Atla, onlar yukarı kalkacak şimdi.
biz arada
Hah. Şimdi Egemen Kaan işte oraya kutuyu da koysa ha atlayabilir şimdi o.
Şimdi
Atladı şimdi oraya. Tamam.
Ne oldu?
Bilmiyoruz işte.
Bir dakika.
<laughs> Öğreneceğiz. En azından aramızda biri kurtulsun.
Burada şey var.
Bence burada iş bitti. Ben şuraya doğru gideyim de.
Egemen de atladı. Sen de git Hasan abi.
Dur bir dakika. Kaldır kolun oynasın.
Ben bir şey. <laughs> Ha ya.
Sür cezveler kaynasın. Kaldır kolu. Oğlum
Ya.
Ha, köprü gerekiyormuş.
kaldır kolu.
Doğru.
Dur bir dakika.
köprü yapacak, yapamıyoruz.
Kaldır kolun. Ah!
Köprüyü götürmemiz gerek.
Kaldır kolunu çumurlops.
Köprüyü götürmemiz gerek. Gidin gidin.
Köprüyü mü getirmemiz gerek? Neden?
Evet. Bak şuradan çıkacağız ya.
Tamam o zaman dur.
Aa yok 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 yok, şu aşağı var ya abi. Bak şu ilk başta geçtiğimiz yer vardı ya.
Ha?
Hepimiz aşağı inelim. Hepimiz aşağı inelim.
Heh, o bak önündeki.
Hepimiz aşağı inelim.
Oraya ağırlık yapmanız lazım.
Ben şu köprüyü götüreceğim. Ben şu köprüyü götüreceğim yukarı.
Şuna.
Burak.
Heh.
Şu aşağı var ya bak, sağında sağında aşağı aşağı aşağı.
Şu
Tamam.
Hepiniz aşağı inin.
Heh heh.
kutuyu atsak oraya.
Aynen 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 aynen. Oraya ağırlık yapın ki buradan yukarı çıkacağız.
Ver kutuyu.
Kutu yanındaki kutuyu al bence.
Al kutuyu.
Ver onu.
Dur dur. Al kutuyu.
İttir onu.
Ah.
İttir onu.
Evet.
Aldı mı?
Tutamadım. Tutamadım.
Biraz daha biraz daha.
Dur bakayım.
Ben de geleyim mi?
Egemen gelebiliyorsan gel yanıma.
Heh. Dur kutuyu da
Evet ağırlık yaptık biz. Oldu mu?
Oldu, çıktım yukarıya.
kutuyu da alalım.
E çıktın da bizi yukarı kaldırın.
Biz de aldık.
O zaman gel sen çık dur. Ben geleyim oraya, sen çık yukarıya.
Tamam da bizi yukarı çıkartmanın bir yolu olması lazım.
Dur
Senin o...
Abi yok yok, yolu yok.
bakayım.
Lan nasıl yok?
Ben bir atlayayım bakayım.
Sen gel, sen çık. Sen çık.
Abiciğim o senin o çıktığın şey var ya, o aşağı inince biz yukarı çıkıyoruz.
Ben bir atlıyorum Hasan abi.
<laughs> Abi Teletabi gibisin. Aynı Teletabi'ye benziyorsun şu an ya. Oradaki bak o yukarıdaki o çıktığın şey üstüne çıksaydın inecekti, biz yukarı çıkacaktık. Oho. Ben atıyorum kendimi aşağı, bakayım ne oluyor merak ettim.
Atma atma, sen çık, sen çık yukarıya.
Selamın. Aa, atamadım aşağı. Dur bakayım.
Bir de biz şimdi yukarı nasıl çıkacağız?
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Dur.
Alay ve lehey ve leley.
Biz şimdi yukarı da çıkamıyoruz.
Dur bekle şimdi.
Ha bak.
Abi Hasan abi nerede?
Pekala tam burada bırakalım. Devamını istiyor musunuz lütfen? Süper ötesi bir beğeni bekliyorum sizden. Yorum yazmayı da unutmayın. Cansınız, iyi ki varsınız. Bye bye.